Biliyordu ki Allah, müminler fakirken zengin olmaları halinde şımarma ihtimali taşıyorlar. Pasaportla giremedikleri yere, ellerini kollarını sallayarak, oralıları oradan kovarak, zafer edalarıyla girdikleri zaman şımarabileceklerini Allah biliyordu. Şımarıldığı için zaten bugün Kudüs Müslümanların pasaport, pasaportla bile giremedikleri bir yer haline geldi. Bunu birilerinin üzerine atmamıza gerek yoktur. Siyasilere yorumlamamıza gerek yoktur. Seçim zaferi de Nasr suresinin konusudur. Başarılı bir evlilik yaptırdın çocuğuna, kaza bela olmadan, haram, fuhuş olmadan çocuğunu evlendirdin, o da bir zaferdir. Çünkü sen de evinin sultanısın. Şeytanla savaşarak bu çocuğu yirmi bir yaşına getirmiştin. Her an harama bulaşabilirdi. Şeytanı mağlup ettirdi sana Allah ve harama bulaştırmadan iffetiyle evlendirdin kızını. Zafer gördün sen. Şimdi seccadeye kapanmak, istiğfar etmek, Rabbinden af dilemek zamanındasın. Evet, düğün yaptığın için. Sen de evinin kralısın çünkü. Onlar da senin vatandaşların, sen de şeytana karşı zafer kazandın. Cephemizin ismi önemli değil. Biz yirmi dört saat Allah'ın rızasını kazanma mücadelesi yapan insanlar değil miyiz? İzâ câe nasrullâhi vel feth. İşte sen çocuğunu iffetiyle yatak odasına düğün yapıp da gönderdikten sonra İzâ câe nasrullâhi vel feth. Bak Allah'ın fethi geldi, kolay bir iş becerdin. Fesebbih bihamdi rabbik. Şimdi Rabbini tesbih etme zamanıdır. Elhamdülillah, bu, bu olayı da atlattık, Rabbimiz bize bunu gösterdi deyip, sevinç gözyaşıyla seccadeye kapanman lazım ki, altı ay sonra da boşanma haberi duymayasın. Ama sen, iffetiyle bir çocuğu evlendirmeyi bir zafer olarak gören idrak sahibi olmazsan, nimete, küfran-ı nimetle karşılık verdiğin için, nankörlük yapmış olduğun için, kısa bir zaman sonra Allah sana bunun acısını da tattırır. Zafer, nerede düşmanla mücadele ediyorsan, orada senin yüzünü güldüren her şeydir. Zafer odur. Kafirleri yenip Kudüs'e girmek istiyorsan, kafirleri yenip denize attığın zaman zafer kazandın demektir.
Fakirliği mağlup edip Müslüman olarak cebinde harçlığı olan, zekat verecek bir Müslüman durumunda olmak istediğin bir mücadele veriyorsan, günün birinde sen bursla, fakirlere yardımlarla ayağa kalkmış birisi olduğun halde günün birinde sen de bir zekat verecek duruma geldiysen, işte bu zafer günündür senin. otuz senedir mücadele ediyorsun, çocuğum olsun, ben de evleneyim, çocuğum olsun, çocuklarım bana baba diye çağırsınlar. İlk baba diye ses, anne diye ses duyduğun zaman, sen de Mekke'ye fetih orduları ile giren Resulullah gibi sevinmelisin. Kısırlığa karşı, evlatsızlığa karşı Allah sana zafer ihsan etmiştir. Ama zafer deyince sadece Çanakkale'de İngiliz gemilerini bombalayan Seyit Çavuş'u hatırlıyorsan, senin bu ordularda yerin yok demek ki. Seyit Çavuş sadece bir cephenin önündeki adamın adıdır. Biz ümmeti Muhammediz. Hayatımızın tamamı cihattır. Hayatımızın bütününe biz cihat adı veriyoruz. Evet, yedi düvele karşı Çanakkale'de de savaş yapıyoruz. İçimizdeki münafıklara karşı da savaş yapıyoruz. Kafiri ve münafığı tanımayan, zeka özürlü Müslümana karşı da savaş yapmak zorundasın. Kırpmadan, dökmeden, ezmeden o Müslümanı da barındırmak zorundasın. Her yer, her an zaferle sonuçlanması gereken mücadelemizle dolu bizim. İzâ câe nasrullâhi vel feth. Ne zaman sen bir zafer görürsen Allah'tan, وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ اَفْوَاجًا. Çocuklarını secde eder gördüğün zaman, kızını kendiliğinden tesettüre bürünmüş gördüğün zaman, şu kadar senedir kavga ettiğin eşin bir gün sen haklısın, Allah affetsin, bir daha yapmayacağım dediği zaman zafer gördün demektir. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâba. Allah'ı hemen hatırlaman lazım.